Herkese merhabalar. sekiz Haziran iki bin yirmi bir e, Salı günü öğleden sonra e, yine Bourg Saint Maurice etrafındaki patikalardayız. E, şu anda yaklaşık iki bin metre irtifadayım. E, vadinin sonu e, Beş Göller'e gidiyor. E, T D S rotasının geçtiği e, Col de Forclaz'dan e, sonra e, hemen e, dönüşte. E, ama e, kar başladı. Öğleden sonra da bir toplantım var. Onun için e, birazdan dönmem gerekiyor. Göllere kadar gidemeyeceğim. E, karşımızda Pointe Noire. E, burada ise bulutların arkasında e, Pointe Terrasse e, var. E, aşağıdan geldik. E, vadinin ilerisinde aşağıda Bourg Saint Maurice gözüküyor. E, arkada ise bulutlar e, arasında e, Les Arcs e, Kayak Merkezi. E, Col de Forclaz ise e, bu e, sırt hattının e, arkasında e, kalıyor. E, birazcık daha e, yüksek e, bir irtifada. E, kar e, hızla eriyor. E, sanırım e, birkaç gün sonra e, yukarıdaki göllere e, buradan erişmek mümkün olur. Evet, başka bir bölümde görüşmek üzere.